Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tabii arkadaşlar ben şu anda bilgisayardan oynuyorum. Yani yapmayı becerdim, yapabildim. Dün arkadaşları arkadaşım gösterdi. Öyle yaptım. Onun da kanalını her zaman her videoda alta koyuyorum. Onun videolarına da bakmayı unutmayın. Like atıp abone de olun ona. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar kendi hesabımla gireceğim çünkü benim normal hesabım da yani benim normal hesabımı arkadaşım biraz oynadı. Kastı, o yüzden <laughs> belki ondan video çekebilir miyim, çekemez miyim onu tam bilmiyorum aslında. Arkadaşlar ben oyunda full görevciyim. <laughs> Yani sadece görev yapıyorum oyunda. O yüzden hep görev yaparsam bir şey olmaz. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar yeni sezon geliyor. Yeni karakter geliyor. Ben hala bir tane karakter çıkartamadım şu oyunda. Arkadaşlar bu nedir? Sanki bir tane karakter çıkartmak yüz günümü alır. Öyle bir şey yani. O kadar zor karakter çıkartıyorum. Çıkartamıyorum da. Hatta onu da söyleyeyim. Ve kaybettik. <laughs> İlk yerden kaybettik çünkü tek vuruşta alırlar. Az canımız kaldı. Kalmasaydı daha iyiydi. Arkadaşlar böyle yaptım. Buradan ekran yakalamadan yaptım. O B S Studio'dan yaptım doğruysa. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bazı videolarımda böyle çok az konuştuğumdan böyle çok sessiz konuşmuşum. Sesim çok gitmemiş, özür dilerim. Ama bu sefer çok sesim gelir. İnşallah. Arkadaşlar tabii bu oyunu oynayan varsa yani beraber oynayabiliriz isteyen olursa. Ama video dışı oynarız veya video içi oynarız onu bilmiyorum tam. Arkadaşlar arkadan ses geldiyse özür dilerim. Hop. Hop. Öldü. Hop. Tamamdır, öldü.
Arkadaşlar ben ne zaman bir tura girsem zaten en kötüsü ben oluyorum. Neden anlayamadım. Ama yanlış karakterle yanlış yerde oynuyorum. O da doğru. <laughs> Değiştireceğim ya. Hop. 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 Ölmedi ya. Arkadaşlar bilgisayardan daha zor. <laughs> O yüzden oynayamıyorum. Onu söyleyeyim. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. John'a bak. İşte. O zaman Piper'la başka yerde oynayalım. Bura olur mu? Dur. Önce bakalım. Ben burada oynamıştım önceden Piper. Almıştım da. Ortayı ele geçirdim mi bitiyor oyun. Hayda. Hayır, hayır, hayır. Adamlar bana sıkmazsa iyidir. İlk ölen benim. <laughs> Arkadaşlar ben normalde bundan daha iyi oynuyorum. Anlayamadım. Her neyse. Arkadaşlar bildiğiniz uzak karakterle yakın oynamaya çalışıyorum ben. Hop hop hop. Şöyle bir basarım. Ölmedi. Yok, ikimizin de bir vuruşluk canı var. Hop kaçarım. Gel. Haydi. Piper'la ben bunu alabilirdim. Hadi. Dudu öldün. Tamamdır. Easy. Adam ortada bence. Şöyle bir sıkalım. Yine sıkalım. Mouse ulti'de bekliyorum. Kaçlık? Üçlük. Bir. Sekiz bit. Alır mıyım bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum. Şu anda sıksam mı sıkmasam mı? <laughs> Sıkmayayım. Sonra zaten bir ulti atarım ölür. Neredeyse. Hadi. Ortaya bir sıkacak. Sıkmadı. Sık oğlum. Hayda. Arkadaşlar bir vuruşluk canı vardı. Yani bir ulti atsaydım ölüyordu, ölmedi. Atamadım çünkü. Kaç, kaç, Mortis var. Gel. Gel. Mortis gelme bana ama. Dur. Pro Hüseyin Man. Gelme. Pro Hüseyin Man. Pro Hüseyin Man. Pro Hüseyin. Hayır hayır hayır. <laughs> Şansa bak be. Arkadaşlar ben Piper'ı değiştireyim ya. Oynayamıyoruz burada. Ben de Mortis alacağım. <laughs> Şimdi o zaman ben öldüreceğim hepinizi. Bir Piper bulsam ilk önce onu da alacağım. İki tane Leon. Biri full. Biri neredeyse full. Ben bir ortaya gireyim. Allahu Ekber aldım. İşte kardeşim. Oyunda herkes ihanet ediyor. Hele yirminci rütbede her türlü. <laughs> Ortada alırım hepinizi. Şimdi birbirlerine vuracaklar birbirlerine. Run düğününü. Ölürüm, ölürüm. Ben burada iyiyim. Hayda. Hadi bir kaçalım artı iki. Arkadaşlar bugün biraz kupa kasalım. Şuna belki beş bölüm <laughs> sonra falan geçeriz. Onu tam bilmiyorum. Yani zor geçmek zor.
Şimdi yine ortaya geç. Aa. Aa. Dalmıyorum bilerek. Hayır Poco. Pococo. Pococo. Dalarım ha. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Normal annem annem şunu bulaşık yıkıyor. <laughs> O yüzden üzgünüm. Duyuyorsanız yani. He, nasıl vuramadı? Hop, ben gelecek miyim dedim. <laughs> Ortada Daryl var. Aşağıda Tick var. B var. B öldü. Hayda. Kaç. Hayda bre. Bir Poco var. Şurada bir Dynamike var doğruysa. Dynamike orada. Ben buradayım. Bildiğim ben buradayım. Hani normal bir şey benim burada. <laughs> Tik. Biliyordum. Nereden biliyorum? Ortada Daryl var. Şurada boş mu? Boş. Biraz pusalım. Bu karakterle de pusmak biraz değişik. Dal. Ben sana mı dalacağım? Allah seversen ya. Ben burada kaldım. Hayda. Beni niye pusuya getiriyorsunuz? Pusuda ölüyorum. O zaman tamamdır. Dur, Frank değil. Daryl'ımı alırım. Şimdi bittiniz. Hadi bakayım. Ortaya bir geldi mi bittiniz. Çekil. Çekil lo. Arkadaşlar bu nedir? Ne şiddet. Poco beni aldı uzaktan uzaktan. Yakına da gidemiyor. Sıfır o kaçıyor. Benim için daha kötü oluyor. Utku. Şöyle ortaya geçelim. iki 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 sıfır o kim?
Hiçbir şekilde vuramayacak. Ya vurmayın ya. Bir kere de ortadayım. Durmayın. Vurmayın, vurmayın ya. Arkadaşlar yakıncı oluyorum daha kötü. Uzakçı oluyorum daha kötü. Burada ne iyi. Emoji ile girelim. Tamamdır, babayım ben öldü. Easy. Bekleyelim. Bekleyelim. Geliyor. Avımız geliyor. Avımız yaklaşıyor. <laughs> Hatta avlarımız bir sürü var çünkü. Şimdi buradan gider miyim? Gidemem. Buradan gider miyim? Ona hiç gitmeyeyim. Spike'a hiç gitmeyeyim. Önce o vurursa ben bittim. O Spike öldürdü Nita'yı. Şurada biri var. Onu gördüm. Genie var orada. Boğa'ya mı gitsem? Jack'e mi? Allahu Ekber. Bo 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 bo. Soğu. Soğu. Her neyse kaç aldım? Artı beş. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Yeni yerde oynayalım. O mudur, sıfır mıdır? Nedir işte orada oynayalım. Haydi Allah. Ortaya geldiler herkes. <laughs> Saçma. Niye böyle de gittiler? Şimdi oradan gelecek. Her türlü. Çünkü orada gaz var. Adam oldu. Geliyor. Gelmiyor. Hani biraz yanlış karakterle mi girdim? Düşündüm. on altılık bu. Oo. on altılık bize bir gelse arkadaşlar biz bittik. Şöyle bir gelirim. Aa, gelemiyorum. Ulti burada işe yaramıyor. Sana ben sıkayım. Sana ben sıkarım. Oy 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 oy. <laughs> Nasıl vurdu?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Adama yol açtı bildiğin. Nita geldi ortaya, ben buradayım hala. Hadi bakalım. Katamelon. <laughs> Adamsın. Şimdi ama beni öldürmeye geliyor. Gel gel, ben kaçarım. Kaçarım var benim. Hayda. Kaçamadım. Are you kidding me diyor. Onu öldüreceksen niye bana daldın? yüz yirmi iki aldık. Şimdi böyle güzel bir karakterle girelim. <laughs> Şununla bir girelim. Merak ettim. Burada bununla oynanılır mı? Hadi bak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İlk ölen benim. <laughs> O ilk ölen benim. Ama ben burada bununla oynayacağım kardeşim. Hemen ortaya dalacaklar. Ben de ortaya sıkacağım. Dal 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 dal. Oh, too bad. Al sana too bad. Leon Crow Max. O neymiş? Barley. Şimdi biteceğiz biz. Ne sıkıyor? İkimiz de bittik şu anda. yirmi birlik, yirmi ikilik bir Black Widow var bizde. En azından ikilik oldum. Yok ya, ulti doldurtma. Zaten atlasan da ben kaçarım. Hop bam. Te nereden sıkıyor? Diyor ki gel buraya öl. Yok ya, zaten gaz benim oraya kadar gelmiş. Fake. Fake fake fake. Fake.
Öl. Arkadaşlar çok pis kaçıyorum. Çok pis. Öl be yani. Her neyse. Arkadaşlar ama çok iyi dayandım. Çok iyi dayandım. Öldüm ama çok iyi dayandım. Bir tur daha bununla oynayalım, sonra Edgar'a geçelim. Konçem. Yok ya, vurma bana. Vurma vurma alo vurma. Ben kaçar. Ben kaçar. Ya. Adamın şansına bak ya. Tamam abicim, ben de sonraki tura şey alırım. Dynamite'ımı alırım. Bana dalma Emocan. Ortadakine dalsana. Herkes bana dalıyor. Yok abicim, ben bununla bir tur alacağım. Ben bununla bir tur alacağım. Alacağım. Dalmayın. Oradan vuramaz. O zaten hiçten vuramaz. Yine öldüm. Adamlara bak ya. Ben alacağım. Ben alacağım. Arkadaşlar kafaya taktım bunu. Alacağım o turu. Arkadaşlar ortaya geleni alıyoruz şu anda. Görmeniz lazım. Ortaya gelen ölüyor. <laughs> Şu bula sıkacağım ben. Ne sıkıyorsun? Ne vuruyorsun? Dang. Dang. Uy. Ulti doldurmuşum ben. Bam. Ölmedi. Dur canım az. Canım az. Uy, on dokuzluk öldü ortada. Yok ya, öleceğim. Hop. Hey. Oo, beşliyim, buradayım. Tamamdır. Her türlü aldım ben bu turu. Bak sana bir vurayım.
Bam. Sana da ben bir vurayım. Ben ulti açarım sizlerden. Ben bir değdiriyorum zaten adamları. Adamlar tek. Dang. Hayır. Hayır. Dang. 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 Onu aldım. Gel Jackie. Ve ölür Jackie. <laughs> Aldım. Aldım. İstediğimi yaptım. Ve yüz altı. Arkadaşlar ben bu kutuyu alayım. Geliyorum. Arkadaşlar hızlıca bir tane dinozoru öldürdük artık. Ben dinozor diyorum. Alalım. Ödül. Bir kutu. Hiçbir şey gelmeyecek arkadaşlar. Önceki sezon yine yetmişti. <laughs> Şu anki sezon yine yetmişti. İki sezonu da bitirdim ben. Ama ondan önceki sezonu bitiremedim. Ondan önceki sezonu bitirdim. <laughs> Ne değişik bir cümle olduysa. Arkadaşlar kayıt uzamış. Sağ alttan görüyorsunuz. Hep gösteriyorum. Her neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.